Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Real Madrid'in La Liga'daki şok edici mağlubiyetini konuşacağız. Santiago Bernabeu'da oynanan 15. hafta maçında Real Madrid, Celta Vigo'ya 2-0 yenildi ve tam bir hayal kırıklığı yaşattı bize. Maçın kahramanı kesinlikle Celta Vigo'nun genç yıldızı Williot Swedberg oldu. İsveçli oyuncu 54. dakikada harika bir vuruşla takımını öne geçirdi. Ardından 90+3'te kontrataktan ikinci golü atarak skoru belirledi. Real Madrid ise maçı 9 kişi tamamladı. Fran Garcia 64. dakikada ikinci sarıdan kırmızı kart gördü. Alvaro Carreras da uzatmalarda doğrudan kırmızı ile oyun dışı kaldı. Bitime doğru oyuncular hakemin etrafını sardı. Tam bir kaos yaşandı. Gelelim bizim milli gururumuz Arda Güler'e. Arda maça ilk 11'de başladı ve 75 dakika sahada kaldı. Özellikle ilk yarıda Real Madrid'in en etkili isimlerinden biriydi. 38. dakikada Kylian Mbappe'nin harika pasında net bir pozisyon yakaladı. Ama maalesef topu dışarı attı. O gol gelse belki maç başka türlü olurdu. İkinci yarıda biraz etkisini kaybetti ve oyundan alındığında takım adeta ritmini yitirdi. Taraftarlar da bunu fark etmiş ki sosyal medyada tepki yağdı. Bir taraftar şöyle demiş: Arda oyundan çıkınca takım tüm enerjisini kaybetti. Bellingham gibi formsuz oyuncular sahada kalıyor. Bireysel oynuyorlar. Xabi Alonso güvenini kaybediyor gibi. Başka bir yorum. Arda ilk yarıda açık ara en iyimizdi. O kadar kararlı ki ona sonuna kadar inanıyoruz. Avrupa basınında da Arda'nın ilk yarı performansı övülüyor. Futbol Espanya ilk yarıda etkiliydi ama Mbappe'nin pasında golü kaçırdı. İkinci yarı düştü diyor. SI ise Real'in en tehlikeli ataklarında başroldeydi ama bitiricilikte eksik kaldı. Arda'nın ilk 11'deki yeri tartışılacak yorumumu yapmış. Maç öncesi Xabi Alonso Arda hakkında çok güzel şeyler söylemiş. Şöyle demiş: Takımın ihtiyaçlarına göre farklı pozisyonlarda oynayabiliyor. Harika tekniği var. Oyunu okuyor, kritik paslar atıyor. Valencia maçında olduğu gibi topu kırıp Kylian'a asist yapabiliyor. Bu esneklik bize büyük avantaj sağlıyor. Arda çok hızlı gelişiyor. Ona yatırım yapmalıyız. O özel bir yetenek, farklı bir oyuncu. Ondan çok şey bekliyoruz ama gelişim sürecini de anlamalıyız, desteklemeliyiz. Bu arada ilginç bir transfer dedikodusu var. Defensa Central'e göre Manchester City, Pep Guardiola'nın büyük ısrarıyla Arda Güler'i kadrosuna katmak istiyor. Hatta inanılmaz bir takas önerisi var. Rodri karşılığında Arda. Ama Real Madrid tarafı net. Florentino Perez Arda'yı dokunulmaz görüyor. Kesinlikle satışına izin vermeyecek. Arda'nın son aylardaki gelişimiyle bu karar daha da güçlenmiş. Ayrıca maçta skandal bir an yaşandı. 72. dakikada Vinicius takım arkadaşının kart görmesinden sonra hakeme top atmaya çalıştı ama ıskaladı, top Arda'ya çarptı. Bu görüntü sosyal medyada viral oldu. Gerçekten zor bir geceydi Real Madrid için.
Xabi Alonso'nun takımı toparlaması lazım. Yoksa lider Barcelona iyice açılacak. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Arda ilk 11'in vazgeçilmezi mi olmalı? Yorumlara yazın, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.